Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendi blogunuzu ücretsiz bir şekilde kurarak nasıl para kazanmaya başlayabilirsiniz, bunu anlatacağım. Öncelikle Google'a girerek buraya Blogger yazdığınızda, yani Blogspot ile Blogger zaten aynı şey. Şunu da söyleyelim. Blogger Google'ın size vermiş olduğu bir sistemdir. Onu da söyleyelim. Blogger'a herhangi bir mail adresinizle, Gmail hesabınızla tabii ki giriş yapıyorsunuz. Diyor ki Blogger profili, görünen ad. Ben buraya görünen adım bilişim mesleği olsun istiyorum. Blogger'a devam et dedik. Hemen yeni blog diyoruz. Başlık bilişim mesleği. Bilişim mesleği blogspot.com olsun. Şimdi kendinize bir tane tema beğenin buradan. Zaten bunu değiştirebiliyorsunuz. Buradan herhangi bir temayı seçelim. Ben şunu seçmek istiyorum. Emporio. Evet, seçtikten sonra hemen zaten Bloggers gerekeni yaptı. Hemen şöyle bir girelim. .blogspot.com. Evet, şu an zaten direkt blogunuzu hazırladı. Hem de üst seviye yani HTTPS şeklinde blogunuzu oluşturdu. Şimdi gelelim bakalım ne yapmamız gerekiyor. Yayın yok diyor. Kendiniz hakkında bilgiler ekleyebileceğiniz. Yani mesela kendiniz hakkında değil, istediğiniz kategoriniz ne? Mesela benim ilgilendiğim kategori Google AdSense veya blog. Blog nasıl açılır? Blog açmak ya da şöyle başlığını değiştirelim. Ücretsiz blog nasıl açılır? Mesela örnekleme yazıyorum ya. Ücretsiz blog açmak için bir adet Gmail hesabı açıp blogger.com adresine giriş yaparak açabilirsiniz. Örneğin bu şekilde bir yazı yayımladım. Evet, şimdi gelelim blog adresimize. Ücretsiz blog nasıl açılır? Tabi bunu resimleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde küçük bir yazı çıktı zaten. Bunu kendiniz çok daha güzel yapabilirsiniz. İstatistiklere girdiğinizde kim ne tıklamış, kim kime tıklamış, nerelerden tıklama olmuş, kitle nereden geliyor.
Bunun hakkında şeyler görebilirsiniz. Kayıtlarınız var tabi. Burada hangi ay, hangi yıl vesaire sayfalarınıza gelen tıklama kayıtları da buraya düşer. Trafik kaynakları nereden gelmiş mesela başvuran siteler hangi sitelerden yönlendirmiş, hangi arama anahtar kelimelerinden gelmiş, kitleniz nereden olduğunu gösteriyor. Yani şuradaki ön izlemenin hepsini bu şekilde 3 parçaya bölmüşler. Blogunuzun şu alt kısmında yani gelen mesajlara, mesela şuraya gelmiş adam buraya yorum girmiş, yayınla demiş, yorum atmış. Gelen yorumlarda buraya gelir. Belki onayınıza düşer. Siz de onaylarsanız tabi. Kazançlar. Bunu biraz sona bırakalım. Sayfalar. Buraya bir tane ilk yapmanız gereken şey 11 adımda Google AdSense'den nasıl reklam alırım isimli konumu okursanız ve videosunu izlerseniz o da kanalımızda mevcut. Örneğin gizlilik politikası. Buraya gizlilik politikası bla bla bla. Bla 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 yaz yayınla. Bu şekilde kendinize ait sayfaları falan oluşturmaya başlayın işte. Sayfalar, bu sayfalar neden lazım olduğunu, gizlilik politikası hakkında, iletişim formu, iletişim kısmı, bunların hepsini neden olması gerektiğini AdSense 11 adımda AdSense'den onay almak konumda ve videomda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yerleşimlerini yapabilirsiniz. Mesela şuradaki üst bilgi, yani şuraya bir şeyler ekleyebilirsiniz. Abonelik sayfa listesi nereye gelsin, buraya gelsin. Mesela bunu açıp kapatabilirsiniz, bilmem ne. AdSense reklamlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şurada dursun, burada dursun, bilmem ne. Çok kullanışlı ama şöyle bir şey var, hani dışarıdan bir şey ekleyemiyorsunuz. Dışarıdan bir şey koyamıyorsunuz. O yönü kötü tabi. Yine tekrar artık temanızdan sıkıldınız. Geliyorsunuz, bakıyorsunuz buradan. Ben şöyle siyah temalara biraz şeyim var. Evet, bakalım. Blog uygula. Tema uygulandı. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Ondan sonra ayarlara gelelim. Burada e-postayı falan kullanıcı ayarları. Bunu sizlik şeyler, mesela dil ve biçimlendirme. Bunu kendi kafanıza göre ayarlarsınız ki bu Google çok akıllı bir şey olduğu için zaten ayarlıyor. Şimdi gelelim Google AdSense kazançlara. <clears throat> Blogdan kazanç sağlamanız için içeriklerinizi düzgün, devamlı girmeniz gerekiyor. Benim bildiğim kadarıyla Blogspot için Blogger'a ait olan Google'ın tek bir isteği var Blogger'dan, yani Blogger kullanıcılarından.
O da blogspot.com olanlar için geçerli diye biliyorum yani. Kesin söylemiyorum ama blogspot.com için geçerli diye biliyorum. 50 adet bir içeriğe, özgün içeriğe ihtiyacınız var. Ondan sonra Google AdSense'ye buradan başvurarak kazancınızı yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi gizlilik politikası hakkımda kısmı falan olmazsa olmaz yine. Onları da söyleyelim. 11 adımda nasıl alırım, onay alırım AdSense'den diye onu incelediğinizde sonra devamlı makale girerek ve girdiğinizde de zaten artık para kazanmaya başlamışsınız, bir yere gelmişsiniz Blogspot üzerine. .com adresine dönersiniz. Kazançlarınız daha çok artar, tanıtım yaparsınız, tanıtım yazılarınızı yayınlarsınız. Bu şekilde kazançlarınız gün geçtikçe artacaktır. Ama önemli olan azimli ve sabırlı olmak. Yani kısaca maymun iştahlı olmayın diyorum bu konuda. Devamını getirdiğiniz sürece Google'dan güzel dönüşler alacağınıza inanıyorum. Her şey inanmakla başlar. Herkese iyi bloglar dilerim.